Sevgili Büyülü Orman TV'ye hoş geldiniz. Bugün ikinci konumuz, ilk konumuz öfke. Öfkeyle nasıl başa çıkarız? Duygu olarak öfke, bize faydaları ne olabilir? Spiritüel olarak öfkemizi nasıl kullanabiliriz? O konuda konuştuk. Bir video hazırladım. Bundan önceki video. Ve şimdi bu videoda öfkemizi nasıl serbest bırakırız? Sistemimizden öfkemizi nasıl serbest bırakırız? Bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Bu konu çok önemli bir konu benim için. Hayatımın içerisinde öfke çıkarma çalışması var. Tam da göbeğinde duruyor aslına bakarsanız. Ve ben bütün danışanlarıma öfke çıkarma çalışması öneriyorum. Ve ben bütün çalışmalarımda öfke çıkarma ve duygu boşaltma tekniklerini kullanıyorum. Ki orada sıkışmış olan hangi duygu varsa onu serbest bırakalım diye. Neden? Neden arkadaşlar? Çünkü spiritüellik 101. Her şey, fizik 101 aslında. Her şey enerjiden oluşur. Enerjiden oluşmayan hiçbir şey yok. Tüm sistem, tüm varoluş sadece enerjiden oluşuyor. Bu durumda bu ne demek? Benim duygularım da enerji demek. Benim duygu ve hissiyatlarım da enerji demek. Ve öfke çok yüksek bir enerji. Çok yüksek bir enerji. Ve bedenimde açığa çıktığı zaman ne yapıyor? Düşünsene, geliyor böyle hızlı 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 hızlı. İşte kolumdan çıkacak mesela. Bir yumruk olarak ortaya çıkıyor. İşte kafa atmak istiyorum. <laughs> Yukarı doğru yükselmiş ki kafa atmak istiyorum. Ya da işte bacağımda ortaya çıkmışsa tekme atma hislerim ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü o kadar füze gibi, füze gibi düşünün. Acayip bir füze var içeride ve o harekete geçmiş durumda ve ne yapacağını bilemiyor. İşte koluma yönlenirse yumruk atıyorum. Olmadı işte ne bileyim masayı ters çeviriyorum, yıkıyorum. Elimde ne varsa yere fırlatıyorum. Niye? Çünkü o enerjinin dışarı çıkması lazım. Ve ben eğer o küçüklüğümden itibaren bu duygunun dışarı çıkmasını, gösterilmesinin sakıncalı olduğunu düşünmüşsem ve onun ortaya çıkmasını izin vermemişsem o zaman bedenime yerleşiyor. Evet, biri demiş ki ağızdan da çıkıyor sözle, evet. Küfürler değil mi? Bağırma şeklinde vuaa diye. Yani bir yerden, bedenimde herhangi bir yerden bir şekilde ortaya çıkıyor. Ne olursa olsun. Ya da çıkmıyor. Çıkmıyor çünkü ben onun çıkmasına izin vermiyorum. Ne yapıyorum? Bastırıyorum.
Ve bastırdığım vakit, eğer siz çıkarabilenlerden <laughs> şanslıysanız o zaman ne kadar güzel, ama değilseniz ve bunu bastırıyorsanız, çocukluğunuzdan beri bunu yapıyorduysanız o zaman bedeninizin herhangi bir yerine yerleşmiş oluyor bu duygu. Neden? Çünkü bir enerji. O kadar güçlü bir enerji bastırdığınızı düşünün. Nerede birikti bilmiyorum. Her yerde birikmiş olabilir. Genelde işte o mide bölgesinde, karında bir yerlerde, bazen boğazda birikiyor. İşte boğaz çakranın kapanmasına neden oluyor. Ve orada belki hastalık yaratabiliyor. O nedenle bu enerjinin dışarı çıkartılması gerekiyor. Ve bunun işte bu release deniyor ya İngilizce, bu çok seviyorum o kelimeyi. Türkçe'de nasıl denir? Salıvermek. Onun özgürleştirmek, o duyguyu salıvermemiz gerekiyor. Yani benim hissiyatıma ve inancıma göre salıvermemiz gerekiyor. Çünkü içeride kaldığı sürece istediğimiz kadar meditasyon yapalım, istediğimiz kadar affetme çalışması yapalım, istediğimiz kadar dönüştürücülük çalışmalar yapalım, istediğimiz kadar sevgiyi, merhameti, şefkati içimizde uyandırmaya çalışalım. O duygu orada bastırılmış olan öfke orada duruyorsa yaptığımız şeylerin maalesef yüzeysel kalma ihtimali çok yüksek. O nedenle bunun duygusal olarak dışarı vurulması gerekiyor. Dışa vurumcu bir hal alması gerekiyor. Ben öfke çıkarma çalışmasıyla ilk Louise'in çalışmalarında karşılaştım. Louise Hay'in Heal Your Life, Hayatınızı İyileştirin çalışmasında karşılaştım ve ilk öfkemi orada çıkardığımda kendimi inanılmaz rahatlamış ve özgürleşmiş hissettim ve dedim ki burada duruyormuş demek ki. Ya yılların öfkesi orada bir yerde duruyor. Düşünsenize, ve oradayken yerine yeni bir şey gelmesi nasıl mümkün? Yeni bir şey nasıl gelebilir hayatıma? Bir şeylerin gitmesinden, onun orada yaratacağı boşluktan sonra oluşur. Ve öfke eğer bedenimde bir yerde yer kaplamış durumdaysa o zaman onu bırakmadan onun yerine sevgi ve merhametin gelmesi de çok beklenilebilir bir şey değil. Bununla birlikte bunu yapabildiğini iddia eden yollar var tabii ki. Eğer size o uyuyorsa, öfkeyi çıkarmak değil, hayır ben yazarak boşaltacağım ya da işte ben öfkemi içimde işte şefkate dönüştürebilirim, böyle bir meditasyon yapabilirim, güvendeyim, şefkatteyim, huzurdayım diyerek dönüştürürüm diyorsanız o zaman o sizin yolunuz, o zaman bu video size göre değil. Eğer siz de benim gibi ateşle oynuyorsanız, tutkularınız varsa, içinizdeki duygulara güveniyorsunuz, içinizdeki duyguların farkındaysanız ve onların ortaya çıkmasıyla ilgili bir sıkıntınız yoksa ve bunlarla yüzleşmekten zevk alıyorsanız ve onları başka şeyler için, o enerjiyi, açığa çıkan enerjiyi başka şeyler için kullanmak istiyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Çünkü burada bugün bu öfkeyi nasıl salıverebileceğimizi göreceğiz beraber.
Okey. Neye ihtiyacım var? Peçete. Bir kap. Neden? Çünkü bu kap bazen duygu o kadar yüksek gelebiliyor ki arkadaşlar. Bazen öğürme ve kusma ihtiyacı ortaya çıkabiliyor. Ya da buradan bir şey, belki bir balgam ortaya çıkabiliyor. O nedenle yanınızda bir kap bulundurursanız o balgamı ya da öğürtüyü geri yutmamanızı rica edeceğim. Niye? Çünkü o işte tam istediğimiz yer aslında. Ne dedik? O işte güçlü öfke enerjisi, güçlü öfke enerjisinin dışarı atılması gerekiyor ya. Şimdi güçlü öfke enerjisi belki de kendini bir balgam olarak oradan bırakacak. Belki bir kusma olarak ortaya bırakacak. Biliyorsunuz usta bitkilerle çalışılıyor. Usta bitkiler ne? İşte ayahuasca gibi çok güçlü bitkiler bunlar. Mesela onlar ne yapıyor? Onlar da bizi bilinçaltına indiriyor ve o bilinçaltı kayıtları ortaya çıktığında bazen öğürme ve kusma ihtiyacı ortaya çıkıyor. Çünkü çok yüksek bir duygu ve daha önce yüzleşilemeyecek kadar yüksekmiş ve ortaya çıkması engellenmiş, bastırılmış. Ortaya çıktığında öğürtü, kusma, işte balgam ya da öksürük gibi hissiyatlarla ortaya çıkabilir. Bu bizim için şahane bir şeydir. Eğer öfke çıkarma sırasında kusma ihtiyacı hissediyorsanız, öğürme, bulantı hissediyorsanız ya da buraya bir şey takılmış, buradan balgam akacak gibi, bu şahane bir şey. Korkmayın. O nedenle böyle bir küçük bir kova olabilir. Ben bunu da kullanıyorum bazen. Okey. Ve müzik. Müziği burada açmama izin verecek mi YouTube bilmiyorum. Haklarından dolayı. Deneyeceğim. Sadece küçük bir gösterim yapacağım. Tamamen şarkının tamamını tabii ki çalmayacağım. Ve haksızlık olduğunu da düşünüyorum. Öyle her yerde sonuçta kişilerin emeğine saygısızlık ediliyor. Onun için YouTube'un burada almış olduğu kararı da bu anlamda destekliyorum. Eğer bizim müziği kullanmamızı istemiyorsa bu anlamda kullanmayacağız. Ama sadece gösterebilirim hani nasıl yaptığımı, müziği açıp bir müzikten bahsedeceğim. Hangi müziği kullandığımı. Siz daha sonra kendinize en uygun müziği bulabilirsiniz. Ve en önemlisi kendinize ayırabileceğiniz bir alan ve bu güvenli bir alan olmak zorunda arkadaşlar. Benim burada yastıklarım var. Burada yastığım var, burada yastığım var.
Etrafınızı yastıklarla <laughs> çevirin. Çünkü çok yoğun bir o kontrolsüz güç ortaya çıkıyor olabilir ve siz işte çılgınlar gibi bağırıp bir yerleri tekmeliyor olabilirsiniz. Ki bu şahane. Ki bu istediğim bir şey. Bununla birlikte kendinize zarar vermenizi istemiyorum. Lütfen bütün takılardan kendinizi arındırın. Yüzük bulundurmayın, işte şey bulundurmayın, kollarınıza bir şey takmayın, neyse. Ve sert zeminlerden uzak tutun. Kendinizi burada bir alan içerisinde, kendinizi güvenli alan içerisinde tutun. En önemli kısmı da bu aslında. Ne dedik? Güvenli alan dedik, yastıklar dedik, müzik dedik, bir kova dedik ve de peçete dedik. Okey. Şimdi başka bir şey söyleyecek miyim diye düşünüyorum. Öfke çıkarmayı niye yaptığımızı söyledim. Ne kadar zamanda bir öfke çıkarma yapabiliriz? Ondan bahsedeyim. Şöyle, benim ilk zamanlarda ilk kendimle işte içimde bir öfke olduğunun farkındalığı olduğu zamanlarda, yani haftada bir iki, belki iki haftada bir sonrasında öfke çıkarma yapıyordum. İşte ne bileyim buluyordum bir şey mesela işte babama karşı olan, ne bileyim işte kardeşime, anneme, işte okuldaki öğretmenime, işte kız arkadaşıma, erkek arkadaşıma, kocama, partnerime, neyse çocuğuma çok mesela yüksek öfke hissettiğimi fark ettim. Bunların hepsini serbest bırakıyordum. Sonra sonra azalmaya başladı. Çünkü o zamanlarda işte dişimi sıkarak uyuduğumu fark ettim. Bu diş sıkmalar, işte çenenin kasılması. Çünkü arkadaşlar biraz önce de bahsettim, öfke şimdi dışarı çıkamadığı zaman, mesela ağızdan dışarı çıkacak, çıkamadığı zaman kilitlenme yaşatıyor. Çünkü çok güçlü olduğu için enerji. O nedenle mesela gece diş sıkmalarım, işte o gıcırdatmalarım vardı. Onlarda çok büyük azalma gördüm daha sonrasında. Öfkeyi başka ne zamanlar çıkarıyorum? Şimdi hayatımın neresinde? Şimdi yine hayatımın içerisinde aslında öfke. Biraz önce öbür videoda gösterdim. Diyelim ki işte patronum bir şey söyledi ve benim canım sıkıldı ya da bir kız arkadaşım. Hemen tuvalete gidip diye bağırarak öfkemi yine hızlıca çıkarabiliyorum. Ama daha derin bir şey varsa, bir yerlerime, bir yaralarıma dokunduysa mutlaka o akşam eve gelip öfke çıkarma çalışması yaparım. Ya da işte ne bileyim yolda işte trafikteki biri öfkemi harekete geçirdi. İşte o oldu, bu oldu. O zaman öfkem yeniden açığa çıktı. Bakın açığa çıktı diyorum. Öfke açığa çıktı. Çünkü öfke orada.
Öfkelenmiyoruz. Öfkemiz zaten orada var. O öfkeyi dürtüyor sadece karşımızdaki kişi. Muhtemelen küçüklükten getirdiğimiz, bugün işte okuduğumuz şeyde atalarımızdan getirdiğimiz bir öfke var bedenimizde ve biz bunu dışarı çıkarıyoruz. Ve bunu gelip biri bu düğmeye basıyor ve biz öfkelenmiş oluyoruz. O nedenle hayatımın burasında, yani hayatımın çok içinde öfke çalışması. Ben daha küçük öfkelerde işte böyle bir titreme vasıtasıyla serbest bırakırım. İşte hand scream denen biraz önce bahsettim, bağırarak dışarı çıkarırım. Ya da işte akşam eve gelip bir 10 dakika bu öfke üzerinde gerçek anlamda gerçek bir boşaltma yaparım ve çok iyi gelecek, size söz veriyorum. Okey. Birinci aşama. Aşama aşama gidelim. Birinci aşaması öfkeye ulaşmak. En çok burada zorlanıyorlar. Hele ki spiritüel diye kendilerini spiritüel olarak nitelendiren insanların en büyük sıkıntısı bu arkadaşlar. Ben öfkeye ulaşamıyorum, öfkeyi fark edemiyorum, öfkem nerede bilemiyorum. Öfken orada. Sadece ulaşmak için biraz izin verebilirsin. İlk yaptığınızda harika bir öfke boşaltma çalışması yapamıyor olabilirsiniz. İşte ne bileyim kendinizden utanabilirsiniz. Bu çok normal bir şey. Ya ben şu an delirdim mi, ne yapıyorum yani hani deyip utancınızdan oraya ulaşamıyor olabilirsiniz. <laughs> Bununla birlikte üzerine gidin. Yani birkaç çalışma yaptıktan sonra gerçekten yapabileceğinizi görüyor olacaksınız ve çok iyi hissettirecek. Gerçekten çok iyi hissettirecek. Onun için öfkeye ulaşmak birinci aşama. Ne yapıyorum? Gözlerimi kapattım. Derin derin nefesler alıyorum. Beni en çok öfkelendiren bir şeyle bağlantı kurabilirim. Bu o yaşanmışlık olabilir. Dediğim gibi bugün işte patronumla kavga ettim, partnerimle kavga ettim ve o beni dürttü ya da işte dışarıda herhangi bir şey yaşadım. Diyelim ki trafikte bir şey oldu. Oradaki öfkeye ulaşabilirim. Oradaki öfkeyi kendi içimde birikmiş olan öfke alanına ulaşabilmek için bir patika olarak kullanabilirim. Ne yaptım? Gözlerimi kapattım. Derin derin nefesler alıyorum. Ve o olayı düşünüyorum. O olayı işte partnerimle o süre gelen olayı, benim sınırımı ihlal edişini, beni değersiz hissettirişini. Bu arada kimse bizi bir şey hissettirmiyor tabii, dediğim gibi bütün duygular içimizde, onlar gelip sadece düğmesine basıyorlar, açığa çıkarıyorlar. Hamdolsun ki açığa çıkarıyorlar, bize iyileştirmek için fırsat veriyorlar. Diyelim ki partnerim bugün beni değersiz ve yetersiz hissettirdi ve alanımı ihlal etti. Çok öfkeliyim ve akşam eve geldim.
Onunla konuşmadan önce, ona kinimi kusmadan önce, ki kusmayacağım artık, bu öfkeyi dışarı çıkartmak istiyorum ki ben sağlıklı bir iletişim kurabileyim onunla. Ama elimde kolumda öfke enerjisi varken, işte tekme atmak isterken dedim ya, ya da boğazıma yerleşmiş bir öfke enerjisi var. Buradan böyle küfürlerle çıkmak istiyor. Bunu hissederken ben onunla nasıl sağlıklı ve şiddetsiz bir iletişim kurabilirim? Mümkün değil. Sevgi dolu bir şekilde onunla konuşabilmem, gerçekten kalbimi açmaya devam edebilmem ve orada bana olan şeyi ona aktarabilmem için, ona gerçekten sevgi dolu bir yerden, merhametli bir yerden yaklaşabilmem için önce kendimin bu enerjiyi salıvermesi gerekiyor. Diyelim ki sabah kavga ettik, akşam eve geldim, öfkemi çıkaracağım, oturdum. Nefes alıyorum ve partnerimin bugün bana söylediği şeyler aklıma geliyor. Hemen zaten başlıyor bedenimde bir şeyler olmaya. İzliyorum. İşte belki midem yanmaya başladı. Belki işte buraya doğru çıkıyor, bir kelime ortaya çıkıyor. Belki yeter diye bağırmak istiyorum. Ya da defol diye bağırmak istiyorum. Defol kelimesi geliyor. Mesela buraya yerleşmiş durumda hissediyorum. İşte dişlerimi sıkmaya başladım. Belki yumruklarımı sıkmaya başladım. Niye? Çünkü geliyor işte enerji. Akıyor buradan şu anda yumruklarıma. Belki tekme olarak burada ayağımda hissediyorum. Geliyor yavaş yavaş. Dişlerim kelimesi geliyor. O duygunun içerisinde otururum ben ve ondan sonra da mesela yastığa, eğer kelime geldiyse arkadaşlar bu çok şahane. Bir kelime çıktıysa yeter, işte defol, git mesela, işte bırak beni, ne bileyim neyse o kelime çıktıysa o zaman hemen bir tane mesela yastık alıp mesela ona yapamadığım şeyi burada kendim dışarı çıkarmak için o aynı oradaki duyguyla serbest bırakıyorum. Bu arada harika geldi bana şu anda. Oh, açıldı burası. Bir şey gibi düşünürsek eğer lavabo tıkanmış gibi burada açtığım, yaptığım her hareketle enerjetik olarak oradaki tıkanıklığı açmış oluyorum. Evet. Bu yöntemlerden bir tanesi yastığa bağırmak. Yastığı yumruklamayı göstereceğim şimdi. Evet. Müziğimi açıyorum. Ben burada Painkiller kullanıyorum arkadaşlar. Bir arkadaşım önermişti. Judas Priest diye bir grubun Painkiller. İnanılmaz, tam öfkeyi boşaltmak için. Başlatıyorum ve vuruyorum.
Artık nasıl çıkıyorsa şu anda. <laughs> Deli gibi göründüğümün farkındayım. Vurmak, tükürmek, bağırmak, küfür etmek, tekmelemek, ayağa kalkıp tekmelemek. İşte çıkmanı burada tükürmek, belki öğürmek, bir yandan işte peçete kullanmak ya da yine işte ağzımıza tutup bağırmak, yeter ya da vurmak. Bazılarının böyle sıkmak da iyi geliyor. Şimdi kapatıyorum. Diyelim ki çıkardık burada öfkeyi, bıraktık, çıldırdık, tekmeledik, bağırdık, vurduk ve tükürdük, kustuk belki. Ya bu kadar inebiliyorsanız harika bu arada. Beni bir gün bir danışanım aradı, diyor ki ben diyor kustum öfke çalışması yaparken ve şu an çok korkuyorum. Dedim ki çok iyi bir yere kadar inmişsin. Yani bayağı derin bir korkuya inmişsin. Küfür serbest tabii arkadaşlar. Küfür yani çünkü burada o da buradan çıkacak. Şimdi nerelerden çıkıyor dedik öfke enerjisi? Ya boğazdan çıkacak işte küfür ya da kelime olarak ya da defol git işte bilmem ne ya da küfür. Herhangi bir küfür olabilir. İşte ya bu yumruk olarak çıkacak ya sıkma enerjisi olarak gösterdim biraz önce bunu, böyle sıkmak şeklinde olacak ya tekmelemek şeklinde olacak. Bir şekilde dışarı vurulması gerekiyor. Hangi şekil size uygunsa o şekilde yapın. Mesela yine benim danışanlarımdan bir tanesi böyle eline minik bir çakı alıp işte yastığı parçalayarak. <laughs> Biraz psycho aslında ama ona mesela o şekilde öfke boşaltmak çok iyi geliyordu. Okey, bitirdim. Öfkemi boşalttım. 10 dakika şarkı boyunca. Bu Judas Priest'in Painkiller şarkısı yaklaşık 9 dakika, 9-10 dakika sürüyor. Ondan sonra kendime daha yumuşak bir müzik açıyorum. Meditasyon müziği. İşte ne varsa bilemiyorum şu anda. Buradan. Sonra uzanıyorum. Burada Dönemde ağlama olabiliyor arkadaşlar. Ağlama, ağlayarak duygu boşaltımı olabiliyor. Öfke devam ediyor olabilir. Öfkeyi çıkarmaya devam etme ihtiyacı da olabilir. Ya da orada tekrar kendi alanına dönmek, işte sakinleşmek için alanı kullanıyor olabiliriz. Sizde nasıl oluyorsa, sizin için en doğrusu neyse, en iyi hissettiren neyse onu yapın. Bunu da bitirdiğimizde öfke boşaltma çalışmamız tamamlanmış oluyor. Bunu da videoya çektiğime inanamıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok şahane. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. O nedenle gerçekten videoyu çekmek istedim. Çünkü mesela Osho'nun meditasyonlarında aktif meditasyonlar vardır. Çünkü der ki Osho, işte işe giden, çalışan, öfkelenen, işte sürekli hareketli olan, sürekli analitik olan, sürekli eril olan birini getirttirip böyle işte sakince otur şimdi meditasyon yap diye oturtamazsınız. Önce onu boşaltıyor olması lazım. Onun için aktif meditasyonlarda bir arattırırsanız Osho aktif meditasyon mesela Dynamics diye bir meditasyonu var. Acayip seviyorum. Mesela orada işte ikinci aşamasında çıldırtır böyle. Aynen bu yastığa vurduğumuz gibi elinde yastık bağıra çağıra içindekini bir boşalttırır. Aaaa diye. Onu boşalttıktan sonra işte 3-4 aşaması var. Onu boşalttıktan sonra, sakinledikten sonra en son meditasyon, bildiğimiz anlamdaki meditasyona getirttirir ve rahatlatır. Ama ondan önce bunların boşaltılması gerekiyor. Yani benim ekolüme göre, benim inancıma ve benim sistemime göre bu böyle. Hani daha farklısı size iyi geliyorsa, başka türlü boşaltmanız gerekmiyorsa denmediğini düşünüyorsanız o zaman o da tabii ki sizin kendi seçiminiz olacak. Eğer benimle birlikte burada bunu yapmak istiyorsanız her zaman kullanabilirsiniz. Tekniği hayatınızın bir parçası olmasını unutmayın. El çığlığını da hayatınızın bir parçası olsun. İşte bu biraz önce bahsettiğim titreme hareketi de öyle ki duygudan çıkıp orada sizin tekrar enerji alanınızın rahat bir şekilde akmasını sağlasın. Niye? Çünkü bir trafo gibiyiz. Enerji sürekli akış halinde. İşte bu tür duygular o enerjilerin rahat bir şekilde akmasını engelliyor. Bizim yapmaya çalıştığımız şey akışı tekrar yerine getirmek, hızlandırmak. Evet, şimdi YouTube'u kapatıyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Instagram'a gelebilirsiniz. Orada soruları yanıtlıyor olacağım. Görüşmek üzere. Buraya da büyülüorman.com, info@büyülüorman.com'a mail atarsınız eğer. Oradan da sorularınızı cevaplıyor oluruz. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.